Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığınızda size en fazla çarpan, en fazla sarsan, en çok etkileyen husus ya da olay ne var? Bir şairin gözüyle biz bir bakalım Allah Resulü'nün hayatına.
Yani bizim şu an sahip olduğumuz şeyler vardır. Tabii şu an e, pandemiden dolayı gerçekleşmiyor umre, hac yolculukları. Allah Teala en kısa zamanda bu musibeti, sıkıntıyı üzerimizden kaldırsın. E, tabii bir azap olarak görmüyoruz. Ama her şey bir insan için azap olabilir, rahmet de olabilir. Ama Allah Teala buyuruyor ki, üzerlerine azabımız indiğinde hiç olmazsa tevbe etselerdi ya. Yani eğer bir sıkıntı varsa ki sıkıntı, doktorlar gibi herkes maskeyle yaşamak durumunda, ciddi bir problem. O zaman buradan bir, bunu bir milat kabul etmek ve tevbeye yönelmek, yani tevbe istiğfarı, herkes kendi adına e, bunu yapması gerekiyor. Şimdi bunu yapamıyoruz biz, umreye ve e, hacca gidemiyoruz. Fakat gittiğimiz zamanlarda çok rahat imkanlarda gidiyoruz. Birlikte umremiz de vardır. E, klimalı evler, klimalı odalar. E, hani yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı dönem haşa ve kella ama acziyetimiz olsun diyelim. Yani keşke böyle bir dönemi e, Allah Teala yaşatmış olsaydı. Medine Münevvere'den deve üzerinde Mekke-i Mükerreme'ye o sıcakta e, sıkıntılar, meşakkatler yaşadıkları, hatta Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz e, halife olduğu zaman, e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesi olduğu zaman soğuk su kendisine veriliyor. E, yani ağlamaktan onu içemiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu, mesela o kadar önemsiyor ki Efendimiz, Allah'ım şu soğuk suyu sevdirdiğin gibi imanı da bize sevdir buyuruyor. Ee, ama o dönemde bir suyu soğutmanın imkanı, yani imkansızlıklar içinde e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaşadıkları, e, keşke diyorum bir Hazreti Süleyman gibi imkanlar dahilinde. Yani onun sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu andan itibaren işte babası dünyaya gelmesi, e, başkalarının himayesinde kalması, e, o saadet altmış üç yıllık hayatı, e, tek başına Bir insanı ciddi manada etkiliyor. Bana mesela o soru sorulmuş olsa Efendimizin hangi yönü daha çok etkiliyor sizi? Ee, Allah Teala kulunu acziyet içinde görmeyi murad ediyor. Çünkü kula yakışan odur, acziyettir. Allah Teala'nın katında yani çok şey vardır. Biz namazla Allah Teala'nın katına bir şey götüremeyiz. Çünkü yaratıldığı andan itibaren secdede melekler var. E, rükûda melekler var. Peygamberlerin amelleri var. Onun katında olmaya tek şey acziyettir ve bize acziyet yakışıyor. E, zaten aşık da acizdir. Onun için güzeldir. E, onun için kalpler ona e, meftun oluyor. Sevgili Peygamber Efendimiz yeryüzünde alemlere rahmettir ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o kulluğu, o beşer oluşu, o miraca çıkışı ama gelip bir deve pazarlığı yapışı, annelerimize yaşadıkları, ashabıyla yaşadıkları, ee, belki de sebebini bilmiyorum ama on dört asır önce dünyaya gelmiş, hiç görmemişiz. Fakat ondan bahsetmeye başlayınca ee, içeride bir şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmediğimiz için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte büyüklüğü, belki şöyle de gidilebilir. Allah Teala'ya biz inanıyoruz. Şu anda bizi görüyor, duyuyor. Ee, her an gözetlemededir. Ve sekiz milyar insan var. sekiz milyar insan aynı anda elini açıp konuşsa Allah Teala her birini ayrı ayrı duyuyor. Aynı anda duyuyor. Her birine muamelede bulunuyor. sekiz milyar. Bunun yanında varlıklar var. Böyle bir e, muhteşem bir kudret, kuvvet bütün insanlığa örnek bir beşer olarak Efendimiz'i seçtiği için e, o bile bir insan için yeterlidir.
Eyvallah. Bir de şu çok enteresan değil mi abi? Ya mesela biz bir şeyi istesek o şeyin istememizle olmayacağını biliyoruz. Ama buna rağmen her şeyi istiyoruz. Fakat bizim bir Efendimiz var Aleyhisselatü Vesselam. Her şeyi istese Allah onu ona verecek. Fakat o sadece tek bir şeyi istiyor. İstememiş. Hani dese ki vadiler dolusu altın istiyorum, tak olacak. Şu iki dağ birbirine kat, katılacak. Fakat diyor ki hani senin istediğinden başka bir şey istem, ben istemiyorum. Hani aşık ve maşuk yokluk dedik ya, irade yok. Ben şunu isterim yok. Siz biliyorsunuzdur kuşkusuz, ben yeni rast geldim ve çok etkilendiğim bir tablo oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'ye gelmişler. Bir sahabe Efendimiz bakıyor, Benzi sarı. Allah Resulü'nün böyle bir hastalık emaresi var. Ya Resulallah neyiniz var? Açım. O sahabe Efendimiz hemen çıkmış gitmiş. Birkaç saat sonra bir avuç hurmayla geliyor. İşte bir Yahudinin kuyusunda çalışmış, su çekmiş, karşısında bir, bir şey almış. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona çok dua etmiş. Şimdi hadiseyi şu okuyor insan, diyor ki ya Allah Resulü aç olduğunu hissettiriverse önüne her şey dökülür. Ama kimse hissettirmiyor. Birisi soruyor, ondan da saklamıyor, bir şeyim yok filan demiyor. Olanı söylüyor, açım diyor. Ve o getiriyor o an, o gelene kadar gene hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Ona da bir ton dualar edip iltifatlar ediyor.